Bu arada Bursa'dan gol haberi mi var? iki iki mi? iki iki mi? iki iki Bursa'dan. Bursa'dan gol haberi var Koray. Doğru mu? Değil mi?
Yok, doğru değil, doğru değil.
Doğru değil mi? Doğru değil mi?
Doğru değil, doğru değil. Hala iki bir orada skor.
iki bir mi? İnanılır gibi değil. Böyle maç görmedim ben.
Keşke usta, keşke.
Aylin, Elifleri ara, izinler iptal oldu.
Tamamdır başkomiserim.
Keşke bu da yanlış anons olsa ya.
Guti kullanıyor.
Kaleci olarak şey yatmayabilirdi kale. Çok çapraz bir pozisyon.
Evet, penaltı vuruşunu Guti kullanıyor. Geçen sezon çok tartışılan, hani Bilika'nın ayağıyla kazdığı kale, yine bir Beşiktaş maçıydı, Bobo kullanmış. Yanlış hatırlamıyorsam penaltı vuruşunu değerlendirememişti.
Evet, Bobo, Bobo kullanmış. Bilika pozisyona uzak.
Bilika bu kez hiç yok topun içinde, oyunun içinde. Guti.
Beş yıldır bu. Gemi geliyor. Bu ses. Gemi geliyor. Gemi sesi lan. Gemi geliyor. Gemi geliyor. Kurtarın. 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 Gemi geliyor. Gemi geliyor. Gemi geliyor. Gemi geliyor.
Çocuklar gemi değil balinaymış, yanlış anlamışsınız.